Merhaba arkadaşlar, Sumya'nın Örgüleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çanta çalışması yapacağız tekrardan. Kağıt ip kullanıyorum. üç numara tığ kullanıyorum. Dilerseniz çok bekleme yapmadan örmeye başlayalım. Kilit zinciri yaparak başlıyorum. Doladım. İlmeğin içinden geçirdim, sıkıştırdım. Toplamda yirmi adet zincir çekelim ve gelelim. Arkadaşlar yirmi adet zincirimi çektim ve geldim. Dönüş yüzümü sağlıyoruz. yirminci zincirimiz ve on dokuzuncu zincirimizin içine batıyoruz. Bir adet sık iğne yapıyoruz. Ve devamında gelen zincirlerimizin hepsine sık iğne yaparak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım, gelelim. Evet, son bir adet kaldı. Son zincirimizin içerisine toplamda üç adet sık iğne yapıyoruz. Sıradan gelen ilmek içerisine dönerek karşılıklı olacak şekilde sık iğnelerimizi devam ettiriyoruz. Altta kalan ipimizi de içeriden yürütüyoruz. Çanta günlük kullanıma çok uygun. Çok büyük ebatlarda değil. Gayet kullanışlı. İçine ama cüzdan, telefon, her şeyi sığdırabileceğiniz bir çanta oluyor. Ve sıra sonuna yaklaştım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi dönemeçte burada ne yapmıştık? üç tane aynı noktaya sık iğne yapmıştık, dönmüştük. Burada birincisini ilk başta yapmıştık zaten. İkincisini yaptık. Pardon, şurada. İkincisini yaptık ve üçüncüsünü yapmıyoruz.
Buraya sıradan gelen yere bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu sefer ne oldu? Ee, birincisini yaptık, ikincisini ilmek kaydırma olarak saydık. Üçüncüsü de devamında. Üç tanesini yapmış bulunuyoruz. Bir zincir çekiyorum. Sıradan gelen dibindeki ilk sık iğnenin içerisine üç tane sık iğne yapıyorum. Artık her dönüşte, her köşelerde üç zincir, üç tane sık iğne yaptığımızın ortasındakinden itibaren bu şekilde tabanımızı uzatmış olacağız. Sıradan gelen sık iğnelerin içerisine sık iğne yaparak sondaki ilk yaptığımız üç tanenin ilkine kadar gelelim, devam edelim. Arkadaşlar, aynı noktaya üç tane yaptığımız sık iğnenin olduğu bölüme geldik. İlk gelen sık iğnenin içerisine, pardon, ilk gelen sık iğnenin içerisine tekrardan üç adet sık iğne yapıyorum. Bir tane sıradakine yapıyorum ve devamından gelene tekrardan üç adet sık iğne yapıyorum ve köşemi oluşturmuş oluyorum. Bakın arkadaşlar. Dönüş yapıyorum. Sıradan her gelen sık iğnemin içerisine sık iğne yaparak diğer ilk başlangıç noktama kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, başlangıç noktama doğru geldim. Ee, yaptığımız ilkin olduğu yere üç adet sık iğne yapıyoruz. Burası bizim ilmek kaydırma yerimizdi. İlmek kaydırma yerini saymadığımız için üst nokta başa gelip ilmeğimizi kaydırıyoruz ve ikinci sıramızı bitirmiş oluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sıradaki gelene bir adet, ikincisine üç adet, sıradan gelenlerin her birine sık iğne yaparak devam ediyoruz.
Sıranın sonuna kadar yapalım, gelelim. Arkadaşlar geldik. üç tane olan bölümümüzün ilkine tek, ikinciye üç tane, sıradan gelene bir, bir sonrakine bir, tekrardan üçlüye geldik. İlkine tek yapıyoruz. İkincisine üç adet sık iğnemizi yapıyoruz ve dönüşümüzü sağlıyoruz. Sıradan gelen bütün sık iğnelerimize sık iğne yaparak devam ediyoruz. Arkadaşlar anlaşılmıştır. Şöyle göstereyim. üç tane yaptığımız her birinin orta kısmındakine, yani ikincisine bir, iki ve üç. İkincisine üç adet, ortalara tek. Tekrardan köşeye geldiğimizde bakın bir, iki, üç taneler. Her zaman ikincisine üç adet yapıyoruz. Başlangıç noktamıza geldiğimiz zaman ilmek kaydırma kısmını kullanmıyoruz. üç adet yaptıktan sonra sıradakine devam edip ilmek kaydırmamızı yapıp bir üst sıraya bir zincirle çıkıp devam ediyoruz. Toplamda dokuz adet sıra olacak şekilde yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, ben toplamda dokuz sıra ördüm. Evet bakın arkadaşlar, şuradan itibaren şöyle döndüreyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz sıramı ördüm. Devamında birleştirmemi yapıyorum. İlmek kaydırmamı. Bir zincirle yukarı çıkıyorum. Bir zincirle yukarı çıktıktan sonra artık tabanımız bittiği için bir üst sıraya, artık gövde kısmına geldiğimiz için burada şurada arka lobu var. Bakın başak kısmında olan normalde şu şekilde alıyorduk. Başak kısmında bu şekilde değil. Arka lobundan, arka tek kanadından girdim ve bir sık iğne yaptım. Sıradaki gelene yine aynı şekilde arka lobundan alıyorum. Artık gövdeye yukarıya doğru çıkacağımız için köşelerde arttırma, eksiltme yapmıyoruz.
Düz bir şekilde örüyoruz. Sıramızı sıra sonuna kadar hiçbir arttırma eksiltme yapmadan yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, arka tek kanadından örerek sıramın sonuna geldim. Burada biliyorsunuz e, bu kaydırma yerini hiç kullanmıyorduk ama burada tek seferlik bir kullanış yapıyoruz ve bir üst sıraya çıkışımızı sağlıyoruz. Zincir çekmiyorum. Spiral bir şekilde öreceğimiz için düz bir şekilde devam ediyorum. Tekrar söylemekte fayda. Arttırma eksiltme işlemimiz bitmiştir. Bu şekilde tabanımızı gövdeden ayırmış olduk tek çizik halinde. Buradan yukarıya doğru artık çantamız şu şekilde yukarıya doğru çıkacak. El ütüsü yapmayı unutmayın. Sürekli kağıt ipin yapısından dolayı zaten şeklini alıyor iç kısmı. Şöyle istediğimiz boyuta gelene kadar örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, istediğim uzunluğa kadar ördüm. Toplamda e, tabanımızdan sonra yukarıya çıkacağımız bölümde ben toplamda otuz sıra ördüm. otuz sıra benim için ideal bir boyda oldu. Şimdi model kısmına geçelim. Burada şöyle göstereyim. Bir kere doluyorum. Bir, iki tane boşluk atlıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı nokta içerisine bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Aynı noktaya bir ikili trabzan daha doluyorum. İkili trabzan yapıyorum ve son kez dolayıp aynı nokta içerisine bir ikili trabzan daha yapıyorum ve toplamda beş adet ikili trabzanım olmuş oldu.
Burada sayıyorum yine tekrardan. Sıradan gelene bir ve iki. iki tane atlayıp üçüncüsüne bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan doluyorum. Sıradan geleni sayıyorum. bir, iki. Üçüncüsüne batıp toplamda beş adet ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan sayıyorum. bir ve iki. Atladım. Üçüncüye sık iğne olarak devam ediyorum. Bu şekilde midyelerimizi oluşturmuş oluyoruz. Başlangıç noktamıza kadar etrafını örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna yaklaştım. Ee, ama şurada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, sona geldiğimiz zaman son iki adet ilmeğimiz e, fazladan kalıyor. Onun için burada herhangi bir arada bir tarafta üç, bir tarafta üç batıp dördüncü boşluğun içerisine e, girip midyemizi yapabiliriz. E, o arayı da o şekilde kapatmış oluruz. Sonuncu sıramızı da yine beraber yapalım. Doluyorum. Tekrardan ikili trabzanlarla devam ediyorum. Toplamda her e, iki sırayı atlayıp üçüncü sıranın içerisine toplamda beş adet ikili trabzan yapıyoruz. Model sıramızın ilk sırasını tamamlamış oluyoruz. Şimdi tekrardan iki tane atlayıp iki tane atlayıp üçüncüye bir sık iğne yapıyorum. Pardon, sık iğne yapmıyorum. Burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Çok pardon, dolan diyeceğine. Buraya girip bir ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi tekrardan sayıyorum bir üst sıraya çıkabilmek için. Bir yanındakine ilmek kaydırdım. Bir yanındakine ilmek kaydırdım trabzan olarak ve üçüncü trabzanın içerisine giriyorum, ilmeğimi kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bir üst sıraya çıkabilmemiz için kaydırdığımız noktaya bir ilmek kaydırdık. Bunu saymıyoruz. Trabzanların üzerinden sayıyoruz. bir ve iki. Üçüncü trabzanın üzerine geldiğimiz zaman bir zincir çekip bir sık iğne yapıyoruz. Ve üçüncü sıraya geçmiş oluyoruz. Pardon, çok pardon. Üst sıraya geçmiş oluyoruz. Bir kere doladım. Bakın iki tane boşluk sırası trabzandan geliyor. Sık iğne yaptığımız yere içerisine beş adet ikili trabzan yapıyoruz. beş adet ikili trabzanımızı yaptık. Burada tekrar ilerleyebilmek için ortayı bulmamız gerekiyor. Üçüncü. İki yandan, iki yandan ve üçüncünün tepesine batıp bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde midyemizin ikinci sırasına başlamış oluyoruz. Devamında gelen sık iğne, aşağıki e, sıramızdaki sık iğnenin üzerine tekrardan beş adet ikili trabzan yapıyorum. Sonra aşağıki midyemizin üçüncüsüne sık iğne olarak batıp sıramın sonuna kadar bu şekilde başlangıç noktama kadar örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, yine sıramızın sonunu beraber yapalım. Girdim aynı nokta içerisine beş adet ikili trabzan yapıyorum. İkinci midye sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Ve son sıramıza geçeceğiz. Giremedim. Bayağı bir sıkıştırmışım yerine. Burada beşinci midyemizi tamamladıktan sonra buraya bir sık iğne olarak, bir zincirle bir sık iğne olarak yukarı çıkmıştık. Oraya giriyorum ve bir ilmek kaydırması yapıyorum. Sıramı şu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bu sıramızı her başlangıç noktamıza kadar, şurada başlangıç noktamıza kadar komple ilmek kaydırma olarak geçiyorum.
Ve çantamızın örümünü tamamlamış oluyorum. Bu şekilde çantamızın bütün kenarını ilmek kaydırma olarak yapalım, gelelim. Arkadaşlar sonuncu ilmek kaydırmamı da yaptıktan sonra, bitirdikten sonra ipimi kestim. Şuradan hemen dip noktasından ipimi arkaya alıyorum. Bu ipimi buradan içeriden aşağıya doğru gizleyeceğim sonra astar dikiminden önce. Çantamızın boyu bitti. Sıra geldi sapını hazırlamaya. Uzunca bir ip bırakalım. Dikmek için ayrı bir ip kullanmayalım. Yani şöyle on beş yirmi yirmi beş santim yeterlidir. Doluyorum. Sihirli halkayla başlayacağım. Sihirli halka içerisine toplamda beş adet sık iğne yapıyorum. dört ve beşinci sık iğnem. Çekebildiğim yere kadar çekiyorum. Burada arkadaşlar spiral bir şekilde beş hatta olmadı. Biz bunu altı yapalım. Şöyle sıkıştırdığım yerden bir tane daha koydum. Toplamda altı adet sık iğnemi yaptım. Sıradan gelen ilmeğin içerisine ilmek kaydırma yapmadan üzerine bir adet sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Sıradakine sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Sıradakine sık iğne yapıyorum. Peşinde gelen sık iğnelerin hepsine sık iğne yaparak dönüyorum. Arada şu şekilde içinden baskı uygularsanız dönüşlerde ilk dönüşlerinde sizin için kolaylık sağlar. İlk sıraları biraz zor oluyor ama şu şekilde spiral bir şekilde örüyoruz.
İstediğimiz boya gelene kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Şu şekilde arkadaşlar bir yuvarlaklık olacak. Ee, ilk başlangıç zincirini istediğiniz kadar, şunun ebatını ne kadar kalın ne kadar ince yapmak isterseniz o kadar sihirli halka içerisine sık iğne yaparak başlayabilirsiniz. Çok kalın bir sap istemediğim için benim için altı adet ideal. Bu şekilde iki adet parça örüyoruz. Geliyoruz. Sapın dikimini gerçekleştirip çantamızı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın biraz geceye kaldım. İki sapımı birden ördüm. Ee, ölçüsüne bakalım. Şöyle göstereyim. otuz üç santim boyunca örmüşüm. Şimdi arkadaşlar videomu çok uzatmayacağım. Ee, nasıl monteleme yapacağımızı göstereceğim. Tamamıyla şu şekilde koyduktan sonra, şöyle çantamızı koyduktan sonra köşe uçlarını buluyoruz. Köşe uçlarımızı bulduktan sonra buranın ortasını buluyoruz şu şekilde. Şunu şuradan şöyle şu şekilde montelemesini şu iç kısımlardan dikiyoruz ve çantamızı bitiriyoruz. Arkadaşlar ben sap çalışmasının dikimini bitirdim. Bu şekilde monteledim. Dilerseniz bu aşamadan sonra buraya bir tane çıt çıt ve astar çalışması yapabilirsiniz. Ben astar çalışması yapmayacağım. Çantayı bu şekilde e, bırakacağım. Şöyle göstereyim. Anlatımımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere.